Herkese merhabalar. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Dilerim herkese iyidir. Sesim duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili terazi burçlarına özel kapattım. Teraziler ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarımızın Şubat ayının ikinci yarısı için aşk hayatıyla alakalı kapattım. Dilerim ki fincan bize güzel şeyler söyler. Diliyorum ki neyse duymak istedikleriniz onları duyarsınız sevgili teraziler. Ayrıca hemen elime melek kartlarımı aldım. Yine bu süreçte sizlerin ihtiyacı olan mesajları bir de meleklerden alabilmek adına 3 tane kart çekeceğim. Şöyle hemen fincanın yanına bırakıyorum. 2 tane geldi arkadaşlar. İkisini birden aldım. Fal yorumumdan sonra çıkan kartları da sizler için okuyup değerlendireceğim efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa siz sevgili terazi burçları niyetiyle hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanı açtım bakalım. Şöyle anlayan arkadaşlar için hemen bir gösteriyorum. Bir fikir sahibi olun istiyorum. Sonrasında ben yorumuma geçeceğim. Bu arada arkadaşlar bana kişisel olarak ulaşabileceğiniz, kişisel fallar hakkında bilgi alabileceğiniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun altında eklidir. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Bu bilgiyi de vermiş olalım sizlere. Şimdi herkes gördüyse, herkes fincana odaklandıysa ve fikir sahibi olabildiyse ben hemen yorumuma geçmek istiyorum. Şöyle başlayacağım sevgili teraziler. Aşk hayatınızda bazen partnerle alakalı böyle nankörlük gördüğünüzü düşünüyorsunuz. Yani bazı konularda, bazı durumlarda partnerin size karşı nankörlük yaptığını hissediyorsunuz. Ve bu durum açıkçası biraz sizi böyle canınızı sıkıyor, keyfinizi kaçırıyor. Ve hani Şubat'ın ikinci yarısı için yine böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz. Bunu söylemeden geçmek istemedim. Bu elbette ki ilişkisi olanlar ve evli olanlar için de geçerlidir. Yani partnerin size göre diyorum ama bakın tırnak içerisinde size göre bir nankörlüğüyle karşılaşabilirsiniz. Partner bunun farkında mı? Değil. Bir karakter çatışması var gibi aranızda. Siz daha böyle belki ince düşünüyorsunuz, belki ince düşünülmesini isterken partner maalesef ki bazı durumlarda size göre, sizin anlayışınıza göre bazı şeylere daha böyle bir nankörce yaklaşıyor gibi. Yine Şubat'ın ikinci yarısında böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz. Bu biraz canınızı sıkabilir. Ama hoş sürprizler de olacak mı? Olacak. Güzel anlarda, böyle birlikte geçirilen güzel keyifli zamanlarda kesinlikle olacak yine Şubat ayının ikinci yarısında. Yani bu problem geçmişte, yakın geçmişten beri uğraştığınız, belki partnerle alakalı bu kafaya taktığınız problemleri en azından unutacağınız Hoş bir zaman diliminde olacak gibi duruyor önünüzde sevgili teraziler. Bir hediye paketi var bu arada. Şubat ayı malum Sevgililer Günü ayı. Yüksek ihtimalle onunla alakalı olduğunu düşünüyorum. Bir hediye paketiniz de hazır gibi görünüyor sevgili teraziler. Yine evli ve birlikteliği olan sevgili teraziler içindir bu söylediğim. Şimdi yalnız olanlar, yani hayatında kimse olmayan sevgili teraziler, böyle yakın zamanda bir ilişki bitirmiş gibisiniz. Yani birine böyle bir arkanıza dönmüşsünüz. Bir aşka küskünlük durumu söz konusu gibi. Çok da hani haksız sayılmazsınız bu durumda. Çünkü kime arkanızı döndüyseniz, yani yakın zamanda kimle yollarınızı ayırdıysanız ciddi manada da bir yıpranmışlık söz konusu üzerinizde. Dolayısıyla da bir aşka küskünlük de var üzerinizde. Çünkü böyle söylüyorum, önünüzde aslında yani sizinle ilgilenen, etrafınızda özür dilerim, sizinle ilgilenen, ilgisini belli etmeye çalışan insanlar var ama ya görmüyorsunuz ya görmek istemiyorsunuz. Yani kendinizi biraz böyle kapatmış gibi görünüyorsunuz yeni bir ilişkiye, yeni bir beraberliğe, <coughs> bir flört durumunu bile istemiyor gibisiniz. Dediğim gibi etrafınızda sizinle ilgilenen, sizden hoşlanan, bakın bir kişiden de bahsetmiyorum, insanlar aslında varlar ama dediğim gibi siz şu an için, yani en azından Şubat'ın ikinci yarısı için daha kendinizle meşgul olacak gibisiniz. Yani yeni bir aşka çok hazır görünmüyorsunuz. Tabii ki bu hani çok da kişisel bir durum. Bu genel bir fal olduğu için ben çok da ayrıntıya giremiyorum ama bazılarınız için elbette ki bu çevresinde onunla ilgilenen insanlarla bir ilişkiye doğru gider mi? Elbette ki gidebilir. Ama genel anlamda genel enerji bir aşka küskünlük enerjisi gibi duruyor sevgili teraziler. Hali hazırda ilişkide problem yaşayanlar varsa, kalp kırıklıkları yaşayanlar varsa, belki yakın zamanda partneriyle bir ayrılık yaşayanlar varsa da bir iletişim durumu, bir gönül alma çabası yine olacak gibi duruyor Şubat'ın ikinci yarısında. Hadi bakalım hayırlısı inşallah diyelim ve hemen tabağa geçelim. Tabak şöyle akarken elbette bunun her zaman olduğu gibi genel bir fal olduğunu hatırlatmak istiyorum. Genel fallarda ne diyoruz? %100 nokta atışı yapmamız her zaman mümkün değil. O yüzden bilenler mutlaka yükselen burçlarında dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Her zaman her videomda bunu hemen hemen hatırlatıyorum. Ama mecburen, çünkü aramıza, kanalımıza günden güne yeni arkadaşlar katılıyor. Onlar için tekrar tekrar hatırlatmak zorunda kalıyorum. Yükselen burcunuzu da mutlaka dinleyin arkadaşlar. Şimdi tabak aktı ben böyle anlatırken. Sizler de şöyle bir fikir sahibi olun istiyorum. Şöyle netleştireyim görüntüyü. Bu gülleri de buraya attık ama Fincanı da oturtamadım bir türlü. Şimdi herkes gördüyse ben hemen devam edeceğim. Evli olan ya da partneriyle beraber yaşayan sevgili teraziler, şunu söyleyebilirim ki Şubat'ın ikinci yarısı sizin için biraz böyle 50-50 geçecek gibi. Yani zaman zaman partnerle çok uyumlu, çok sağlıklı bir ilişki olurken zaman zaman tartışmalarında olacağı bir Şubat'ın ikinci yarısı sizi bekliyor olabilir. Bu tartışmaların sebebi ama <clears throat> birbirinizden kaynaklı değil de daha ziyade çevreden, yani dışarıdan, dış etkenlerden gelen tartışmalar olacak gibi duruyor. Yani dış etkenlerin sebep olacağı tartışmalar gibi duruyor. Bu evliyseniz de aynı şey geçerli. Bir flört durumu, bir sevgililik durumu varsa da böyle. Yani partnerin zaman zaman başkasının aklına uyduğunu düşünebilirsiniz, hissedebilirsiniz. O başkasının aklıyla size davrandığını, yani o sokma akılla biraz hareket ettiğini düşünebilirsiniz. Bu durumda sizin biraz sinirlerinizi bozup işte böyle partnerle bazı sıkıntılar yaşamanıza sebep olabilir ama asla kalıcı, asla böyle hani çok büyük can sıkıcı, canınızı sıkıcı durumlar değil. Evet, böyle zaman zaman dediğim gibi tansiyonlar yükselecek ama çok yüzeysel sıkıntılar gibi bunlar. Bu sıkıntılar geçecek inşallah. Yani çözebileceksiniz, en azından bunu söyleyebilirim. Bu nankörlük durumu nedense burada da çıktı arkadaşlar. Dediğim gibi yani partnerle alakalı böyle bir problem net olarak var. Belki kafanızı karıştıran bazı şeyler yaşadınız, bilemiyorum ama böyle bir durum var. Çok da haksız da sayılmazsınız açıkçası. Partner size göre belki biraz daha vurdum duymaz, biraz daha kolaycı. Yani sanki ilişkiyi idare ettiren taraf sizsiniz gibi biraz bu anlamda kendinizi yorgun da hissedebilirsiniz. Duyguda durumda aslında hiçbir problem yok. Dediğim gibi biraz karakter çatışması. Bunun yanı sıra bir probleminiz yok. Sizde sadece biraz yorgunluk ve belki bir bıkkınlık hissi oluşabilir ama bunu da atlatacaksınız inşallah diyerek fal yorumumu burada sonlandırıyorum. Çünkü zaten bilenler biliyor ki böyle genel fallarda, genel açılımlarda %100'e yakın öngörü yapabilmek adına çok net çıkan şeyleri yorumluyorum. Çok böyle ince detaya girmiyoruz ki daha fazla insanın hayatına dokunabilelim. Şimdi sevgili teraziler, biliyorsunuz ki videomuzun başında sizler için 3 tane de melek kartı çektik. Meleklerden size olan mesajı görebilmek adına. Şimdi kartlarınızı açacağım ama öncesinde hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olmanızı rica edeceğim. Videolarımı, yorumlarımı beğeniyorsanız, hayatınızdan bazı parçalar buluyorsanız alma verme dengesini oluşturabilmek adına lütfen realde de beğenin ki böyle videoların devamı gelebilsin diyorum. Çok güzel kartlar geldi sevgili teraziler. Işığı yarat, şükret ve evet. Şimdi <coughs> çok özür dilerim. Işığı yarat kartı burada bize der ki Düşüncelerinle, duygularınla güzel şeyler yarat ki o duygular hayatına aksın. Yani burada size pozitif olmayı, pozitif düşünmeyi, negatiflikten uzak durmayı öngörüyor, öneriyor. Şükret kartı zaten bu süreçte hayatınızda, aşk hayatınızla alakalı şükür edeceğiniz durum ya da olaylar yaşayacağınızı öngörüyor. Evet kartı zaten çok güzel, çok net bir karttır. Yani kalbinizdeki sorunun cevabının evet olduğunu söylüyor. Bu partner beni seviyor mu diye soruyorsanız evet. Bu hayatınızda kimse yoksa hayatıma yeni birini alacak mıyım diye bir soruysa evet. Tabii ki ben bunları örnek olarak verdim. Kafanızdan geçen sorunun cevabının evet olduğunu söylüyor. Ben çok beğendim. Herkes eminim ki kendi hayatına göre alması gereken mesajları da almıştır diye düşünüyorum. Burada olduğunuz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem affola efendim diyorum ve bir sonraki videoda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. O zamana kadar herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.